Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz ve kardeşimle. Hazıra basabilirsiniz. Basabilirsiniz şüpheli bir tık. Evet. Girdik.
Ben zaten 15 dakika geçmesin.
Tamam. Şimdi şuradaki şeyleri alalım. İlk. İyi oyuncular var. Arkadaşlar, şimdi hiper şarjınız varsa çok iyidir Frank'te. Müthiş kazanırsınız işte şöyle.
Öl öl.
Onu söyleyeyim ama ben kaçıyorum arkadaşlar.
Öl lan.
Dedim işte yani Frank'le bazen kazanamazsınız demedim hatta.
Atamıyorum ki. Atamıyorum. Atamıyorum.
Aha, Ali Ba yazıyor. Ali Ba.
Yok.
Hayır ya. Benim Morning. O şeylerin üzerinden geçiyor bunun attıkları şeyler. Şeyler şüpheli. Şeyler şeyler şeyler. Benim gerçeği bende var. Nasıl benim? Frank seçmeyin arkadaşlar, değil mi? Frank seçilmez yani bu savaşta.
Ya hayır.
Ben Frank'le çok iyi oynuyorum bakın arkadaşlar.
Tamam. Tamam.
Bak tamam, hadi Frank'le oynuyorum. Hadi hadi.
Ben de ne alayım?
Hiper şarjım da var arkadaşlar, bakın da o ne?
Ben de koltuğu alayım.
Koltuğu oluyor bak kardeşim.
Şey alayım. Edgar alayım.
<coughs> Hazıra bastım. Hadi. Bakalım bu maç inşallah kazanırız ya.
Böyle Edgar favori karakterim.
Ben sola gidiyorum, sen sağa git. Bunlar da bayağı iyi oyuncular ya.
In the name of reluctant right.
Ya oğlum bu ne? Gideyim lan. Öldüm.
Ölürsün tabii.
Ya sen dedin ya.
Ne?
Sen hayır dedin ya.
Ben nereden bileyim? Belki senin yüzünden ölüyorsun.
Ya senin yüzünden öldüm ben.
Ya beni niye sıkıştırıp öldürüyorsunuz ya?
Hadi başla.
Ali, niye bağırıyorsun sen?
Başla.
Time for trouble.
Sonra PUBG. Sonra PUBG şey yapalım değil mi? Güzel. Ya, yine iyi oyuncular. Biz çok iyiyiz bu arada. Kesin yeneriz bak.
Kesinlikle
Kesin yeneriz arkadaşlar.
kötüyüz. Kesin yeneriz. Ömer kaçıncı dakikası bu?
3.
Üçüncü dakikası. Üçüncü dakikası olmuş.
Mr. More like the
Hayır. Öldüm, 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 öldüm. Şurada bir tane Dynamike var.
Ay Colt ve I Dynamite yanlış dedim.
Şurada bir tane Dynamike, Dynamike, ananı, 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 Dynamike, Dynamike, Dynamike. Ananı, ananı, Dynamike, Dynamike, Dynamike. Ananı, ananı.
Ali dal şuna ya. Yaparsın, öldürürsün, öldürürsün. Naylon'u öldürürsün. Buna da ölmezsin he.
Şarkı.
Arkadaşlar bu Ali o şeytanları ölür.
Ne alaka oğlum?
Öldü.
Güzel.
Öldü. Olur yani. Aa bu ne oğlum?
Öldürdüm onu.
Öldürdün şüpheli. Hadi öldürdün. Hayır hayır, ondan uzaklaş. Beni bekle. Onu taş duvarın şeyinde kal.
Gördüm.
İyiyim iyiyim, tamam iyiyiz. Testo Taylan. Ya abi bismillah ya. Niye ben hemen ölüyorum? Bak öldüm. Ya bu karakter kötü olduğunu anladık.
Colt güzel.
This tomorrow like.
Öldürdüm.
Ben kaçıyorum Ali.
Öldüm. Oğlum ben öldüm ya. Ben
Can doldur. Benim şeyim var.
ben
Hiper şarj. Oha Ali. O nasıl oldu ya? Ya ben ama tamam iyiyiz iyiyiz tamam. Yeneceğiz arkadaşlar. Bu da yüzüm işte.
Tamam böyle. Böyle.
Hadi hadi. Hazır.
Hazırız.
Ay sıkış sıkış bekle. Ben de güzel bir şey seçeceğim bu arada.
Ben de söyleyeyim de.
Ne seçeyim?
Efsane.
Arkadaşlar Edgar'la belki yeneriz, bilmiyorum.
Edgar'ın kaç kupası var? 45 falan değil mi?
Seninkinin sonsuz kupası var oğlum.
Ben Oğlum benimki sonsuz 45.
Ya 45 en sonda oğlum senin.
Yok, sonsuz var. 1000 var. Benimki 9 8 işte.
Çok teşekkürler.
I'm lagging.
Ali sen orada iyisin değil mi?
Öldürdüm bir tane kişi.
Arkadaşlar bak. Bu maçı kazanacağız.
Bu maçı kazanacağız.
Her şekilde.
Bu maçı kazanacağız.
Hayır. Ya öldüremedim, o kadar. Ulti açtım. Arkadaşım var. Ali.
Anani. Sen öldüremiyor musun hiç kimseyi? Bunun tarafından
Ultim doldu oğlum benim.
benim kokum başka. Hep
Ay şu gözü kapalı şey ne acaba? Çok merak ediyorum. Dal! Kazanırız demiştim arkadaşlar. Ali bu arada hep tekrar oynayamaz.
Hadi tekrar örneğe baksana.
Bekle. Yani. Beni bay bay.
Benim kokum başka.
Evet, giriyoruz. 5 7 dakika oldu.
Benim kokum başka.
Çift hesaplaşma yine.
Ömer kaçıncı dakikada yaptı?
İyi. 8. 8. Yani bu maçı da yapalım, bitirelim ha.
Bu maç mı?
Evet.
13'e kadar yok. 10'a kadar ilerleyelim oğlum.
12, 12 yapalım ya, 12.
12 yapıp da bu adam biraz pro.
Pro mu bu mu?
Biraz. Dynamite. Öldün mü?
Dynamite'ler zaten pro oluyor oğlum.
Ya oğlum bu ne?
Kaç kaç kaç. Ya da öldü, tamam.
Öldürmeyeceğim.
3 3 3 dakika. 1 dakika bekle.
Bir dakika.
Ay, bir saniye. Ali.
Öldüm. Benim kokum başka.
Ne oldu Ali?
I could do this if I wanted to.
Ne alayım arkadaşlar işte ya.
Benim kokum başka. Eskiden en sevdiğim eski en çok eski Ben sevdiğim karakteri.
Aga be.
Bu arada eskiden Surge kromatik miydi neydi?
Evet bu arada çok iyiydi.
Kritik miydi? Bir tane enderlik vardı. Eskiden. Mega kutuların olduğu zaman. İşte o zaman ben o tarz bu karakteri çok seviyordum ya. Ayrıca mega kutuları kaldırdılar ya ben o.
Evet. Evet ya abi. Çok güzel. Ali bak şurada birisi var.
Yok. Öyle mi?
Mortis bebelekleri falan filan geldi. Ali gel gel öleceksin orada.
Benim kokum yok. Ha? Öldüm. Sen de öldün. Sen de kendi var mı?
Ali bak şimdi bunlar ölmüyor.
Kaçıncı dakika?
Al. 13 yapalım. 12 12 12.
Evet. 12 mi? Bak Ömer hangisini seçeyim?
Evet 12.
Bunu mu bak bunu mu seçeyim? Bunu mu seçeyim? Bunu mu seçeyim? Bunu mu seçeyim?
Kırmızılı kırmızılı.
Bunu mu seçeyim?
Aa yok yok. Krallı olan krallı.
Bu.
Beyaz kral beyazlı.
Bu.
Yok.
Bu.
Beyazlı. Bu.
Bence kırmızı olan daha güzel. Aşağıya.
Evet şöyle. Kiki kim? Nika kim?
Niko.
Lulu'ya ne istersin abi? Adını Lulu'ya da koyabilirdim. Bir şey demezdik ya. Ali bak şuralarda birileri var. Şuralarda şöyle.
Öldüm. Öldüm. Öldüm.
Oo.
Öldüm. Öldüm. Öldüm.
Sen mi öldün?
Yok öldüm. Öldüm. Öldüremedi ya. Çok kötü oynuyor.
Ay senin yüzünden bak.
Kaçıncı dakika?
Biri ya 11 bir maç daha oynayalım bitirelim bu işi.
Bak. Bak kırmızı olanı aldım, bu maçı kazanacağız her türlü.
Ay, bu maçı kazanacağız ki.
Benim kokum başka. Hep bir
Benim kankam eski. Benim o kadar benim yanına kaçan. Abi işte yapalım. Benim kokum başka. Kaç.
ne?
Öldüm bana. Oğlum ben de Piper var mı ya? Öldük. Öldüm.
I'm a
Dedim.
Hayır, ben kaç sen oradan kaç.
Dedim. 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 Dedim hemen. Dedim. Dedim.
Geliyorum, bekle.
Allah aşkına dedim. Dedim.
Bak şu Colette'yi öldürelim.
Gel. Dedim dedim.
Dur, o da canlarımızı harcamayalım, bekle oğlum.
Öldün mü?
Ben de öldüm. Ama değişik hayatta kaldık oğlum. Hadi bir maç daha hadi.
Hayır.
Bir maç daha. Son maçı yapıyoruz arkadaşlar. Bak son maç sizin için.
Dur dur, çık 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 çık. Ben Piper seçeceğim.
Son maç sizin için arkadaşlar.
Piper. Gel. Piper. Piper seç.
They say she's too wrapped up in hashtag haters.
Son maç sizin için. Ama bir abone alırım.
Piper seç işte. Ömer sen onu
I'm so overpowered about this. I can finally breathe again.
Ha, bu karakter de güzelmiş arkadaşlar.
hangi karakter? Ben
Ez.
3 2 öldürdüm. Kaç oğlum, kaç kaç, o adam doğmaz. Ben doğayım.
Try some zombie by me.
Doğayım.
Take a chill pill.
Öldür öldür. Öldürürsün herhalde. Alo. Güzel değilmiş. Ali kaç kaç ölür. Ali kaç, doğacak şimdi arkadaş. Hadi ben sana kaç biliyorum.
I'm sugar and spice.
Hayır ölmüyor ya.
Update my I'm blog. So gonna win everything.
Ne alıyorum?
O bu öldü ki.
Aa, öldüm. Öldüm.
I'm crunchy. And I'm totally not getting a friendship bracelet.
Kaç bak. O çalıların arkasına geç. Sol sol yap. Geç. Geçme. Geç. Doğdum doğdum. Aa!
Çok güzel video.
O zaman şimdi kaydımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Lütfen bir abone olayım yine.
Only here for
O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bye.